Maya Estetik işin uzmanını sunar.
Genel izleyici için uygundur.
Herkese merhaba. Doçent Doktor Aydın Arslan ben. Ortopedi ve travmatoloji uzmanıyım. Bugün size kalça protezi ameliyatı ile ilgili bilgiler vereceğim. Kalça protezi ameliyatı, kalça ekleminin işlevini yitirmesi nedeniyle oluşan hareket kısıtlılığı ve ağrının kalça eklemine benzer yapay materyallerle eklemin değiştirilerek uygulandığı bir cerrahi yöntemdir. Kalça protezi ameliyatı, kalça ekleminde ileri seviyede kireçlenmeye neden olmuş gelişimsel kalça çıkıkları, kalça avasküler nekrozları, romatizmal hastalıklar, travma veya başka nedenlere bağlı kalçada oluşmuş ileri seviyede kireçlenmelerde, bazen kalça kırığı tedavisinde, bazen de kalça kemiğini tutan kötü huylu kanserlerde uygulanır. Kalça protezi ameliyatları genellikle ileri yaşta uygulanır. Bu nedenle ameliyat öncesi anestezi değerlendirilmesi çok önemlidir. Kalça protezi ameliyatı sonrası enfeksiyon veya kan pıhtısı oluşma riskini azaltmak için bazı ilaçlar kullanılır. Bu komplikasyonlar kalça protezi ameliyatından sonra çok nadiren görünür. Ameliyat genel anestezi veya bel bölgesinden uygulanan spinal anestezi ile yapılır. İşlem genellikle on on beş santimlik bir kesiden açık cerrahi yöntemle uygulanır. Ameliyatta işlevini yitirmiş kalça eklemi kemik kesileri yapılarak çıkartılır. Yerine yapay eklem yerleştirilir. Ameliyat genellikle bir buçuk iki saat kadar sürer. Hastalar ameliyattan sonra aynı gün veya ertesi gün ayağa kaldırılıp yürütülebilir. Hatta tuvalete gitme gibi günlük ihtiyaçlarını da kendi başlarına yapabilirler. Ameliyattan sonraki üçüncü veya dördüncü günde hastalar taburcu olabilir. Hastalar ameliyattan bir buçuk ay sonra işlerine veya günlük rutinlerine dönebilirler. Hatta bu ameliyatlardan sonra bazı spor aktivitelerini de yapmak mümkündür. Günümüzde implant teknolojisinin ve ameliyat tekniklerinin çok gelişmiş olması sebebiyle kalça protezi ameliyatlarındaki başarı şansı çok yüksektir. Aynı zamanda implant teknolojisinin çok gelişmiş olması sebebiyle eskiye nazaran implant kullanım süresi daha uzundur. Unutmayın ki sağlıklı bir yaşam için sağlıklı eklemlere ihtiyacımız var. Siz de kalça ekleminizle ilgili bir problem yaşıyorsanız mutlaka uzman bir hekime başvurmalısınız. Herkese sağlıklı günler dilerim.
Maya Estetik işin uzmanını sundu.